Biliyorum, bana kızmayın. Yorumlarda neden geç kaldın diye. Arkadaşlar Melis diyorum. Benim kız arkadaşımın dediği bir tane oyunu oynayacağız. Bu oyunu bilenler çoktur. Hing School 2018 bilen çoktur herhalde. Biliyorsunuz değil mi? Bu oyunu oynayanlar, oynamayanlar, merdivenlerden kayanlar. Lütfen kanalıma abone olabilir misiniz? Gidiyorsunuz. Böyle izliyorsunuz. 8 kişi izliyor. Diyor ki abone like yapmıyorum, boş ver. Ulan o kadar izliyorsun, 8 kişi 10 kişi izliyor. Diyor ki aman bu video sarmaz, bunu geç. Ulan ne alaka? Bir tane video çekiyoruz, sonuna kadar izliyorsun, bir de diyorsun ki aman boş ver, buna like atmaya gerek yok, bunlar cimri diyorsun. Ulan zaten olmuş kanalım 20 abone. Ben ne yapayım? Zaten yağmurun altından geldik. Bu şu an çektiğim saat onu söyleyemedim. Onu 50 falan geçiyor. Mesela bak, bu oyunun en güzel yanı ne biliyor musun? Alıyorsun eline bir şeyi. Bakın gidiyorsunuz, elinize bir şeyi alıyorsunuz. Aldım arkadaşlar. Şimdi bakın. Gidiyorsunuz. Bak bu adam gördü ya. Bunu hemen böyle yataşta yapıyorsunuz. Sonra şöyle gidiyorsunuz. Temizleniyorsunuz.
Anneciğim gel, anneciğim gel.
Ondan sonra da durun arkadaşlar bir saniye.
Atakan gel bak, gel şuraya. Gir şuraya sıcak sıcak.
Durun arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, yıkandıktan sonra oturarak gidiyoruz. Kalk kalk kalk. Bak burada iki kişi ölmüş. Doğru. Gidiyoruz.
よいしょ。
Bak böyle hiç kimse görmüyor. Zınk. Görüyor musun? Zınk. Zınk. Böyle bütün okulu öldürebilirsiniz. Anne bir de kız arkadaşım oldu. Kız arkadaşım.
Babana söyle, baba beni okula bırak de. Baba annem aldırmasın. Babana iyice söyle, tamam mı?
Baba annem aldırmasın beni de. Beni okula bırak de. Söyle de aldırmasın seni. Götürüyor seni okula baba.
Arkadaşlar bu arada ben sohbete daldım, pardon. Annemle sohbete daldım. Annem yanımda. Anne YouTube'a bir şey demek istiyor mu? Annem YouTube'a bir şey demek istemiyor. Ekran karardı niyeyse. Arkadaşlar çok özür dilerim. Dur lan, elimize silah o okula giriyor. Birazcık ders çalışacak. Ama burada hoca yok. Hoca olan bir okula gidelim ve ders çalışalım. Birazcık falan geliştirek. Böyle bir şey yok da boş ver. Gerçekten anne bu arada bilgisayar geldi mi? Arkadaşlar bilgisayardan daha da güzel oynayabilirdik de bir hafta dakikası varmış. En yakın zamanda bilgisayardan da videolar gelir. Hadi kardeşim gel. Gel bir gel gel. Ölümün sonu. Arkadaşlar başlığı yapacağım. Ama ben neden başlığı yapacağım dedim. Bak adama gitti, tamam mı? Benim de gel dedim. Adam şimdi gelsin. O, evet like tamam. Ben hemen geri açayım. Arkadaşlar okullardan bir kişi geliyor. Ölüye gördü, kaçıyor. Lan ölüyü unuttum. Dur kaçma, ben katil değilim. Arabaya bineceğim. Ay! Kaçırmıyor. Arkadaşlar bir de arabada bak var. Arabada bak var. Çok güzel arkadaşlar. Birazcık oyunun sesi kısmam gerek biliyorum. Oyunun sesi yok. Neyse arkadaşlar girin boş verin. Fren. Bak bu araba frenler tutmuyor arkadaşlar. Bu da bağırmanın sözü. Bu arada sesim çok geliyorsa özür dilerim. Şu araba sesi çok bastırıyormuş. Ya, videodan ben izledim artık. Valla benim sesim altta kalmış, arabanın sesi hayvan gibi çıkıyor. Bu arada oyun videosunu çekeyim yoksa futbol videosunu çekeyim. Yorumları yazarsanız yani bunu inşallah yazarsınız, amin. Arkadaşlar bakın, abone olmuyor. Zaten az aboneli bir kanalız. Bir abone ol ya. Sanki abone olunca cebinden para mı çıkıyor? Bak ben diyorum ki bak mesela abim diyor ki abone olunca para gidiyor. Ulan kimden gidiyor? Senden mi gidiyor, babandan mı gidiyor? Yok babamın parasını çalıyorlar. Yok babamın parasını öldürüyorlar.
Bırak. Benim kanalıma abone olmuyor. Benim. Kendi kanalıma abone olmuyor. Arkadaşlar bu arada uçuyorum. Pardon. Pardon. Bugün tepesini tam koyacakken uçuyor. Hadi hadi. Burada A'ya basıp basıp durursanız bu oyunda uçabiliyorsunuz. Ha, çok saçma bir özellik. Ama güzel de. Bakın arkadaşlar. En sevdiğim tarafı ne biliyor musun bu oyunda? Tabii şu ekranı bak bu özellikle en sevdiğim şey ne biliyor musun? Burada benim de kedim de var. Şu anda onu işgal etti. Helikoptere binek kapatacağım. Şöyle. Arkadaşlar. Helikopteri de size göstereyim. Bakın arkadaşlar benim helikopterim şöyle diyor. Diyor. Bakın arkadaşlar hani dedim ya uçabiliyor mu diye. Gel gel hadi gel. Bak. Böyle. Bunu öne doğru yapması lazım. Birazcık ilerlerken. İyi. Koçaro. Bakın böyle binebiliyorsunuz. Uçuyoruz arkadaşlar. Böyle de uçabiliyorsunuz. Mesela Y'ye basınca yukarı. X'e basınca motor durduruyor. Allah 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 Allah. D'ye basınca da iniyor. Arkadaşlar intihar ediyorum. Bir kapak fotoğrafı alayım da. Çalıştır motoru. Bu arada polis var. Aklıma ne? Ben neden böyle bir şey söyledim ki? Şöyle yavaş yavaş. Ne oluyor? Benim bir suçum var mı? Dur uç lan. X'e basıyorum. Arabadan kalmış. Şöyle hadi hadi lütfen lütfen. Tam şurada el freni çek. Zınka. Kapak fotoğrafı çekeceğim arkadaşlar. O yüzden 1-2 saniyenizi alacağım.
Arkadaşlar birazcık özür dilerim, yanlışlıkla sesi açtım. Su ses de sürekli, sürekli açılıyor. Hadi arkadaşlar, bay bay. Bakın arkadaşlar, bir de böyle özellik var. Hop. Russia. Hadi bay bay. Öldüm.